Çatırdattım.
Merhabalar, ben Ömer Okumuş. Eski League of Legends profesyonel oyuncusuyum. altı yıllık e-spor kariyerimde birçok farklı turnuvaya katılıp çeşitli takımlarda oynadım. Şimdi de Base bünyesinde yeni gelen öğrencilere nasıl e-sporcu olunması gerektiğiyle ilgili dersler vereceğim. Sizi de Base bünyesine bekliyoruz.
Ben Doğa Cansur, eski profesyonel F P S oyuncusuyum. Bir süredir koçluk ve oyuncu eğitimleri üzerine çalışmaya başladım. Şimdi daha önce edindiğim tecrübeleri ve deneyimlerimi sizlere aktarmak ve sizlerle birlikte e-spor yolunda yürümek için Base E-Spor bünyesindeyim.